Şimdi çocuk reyonlarındayız. Bakın bu küçük ayakkabılar otuz dokuz doksan dokuz. Şurada yine Adidas'ın şu minicik ayakkabıları. Bakalım ne kadarmış. Hah, şu etiketi. on yedi doksan dokuz. Çok güzeller. Tam küçük çocuklar için bakın. Tight'lar, şortlar var. Bunlar da indirimde on euro. Şu tişörtler. Bakın bunlar da dokuz doksan dokuzmuş. Şurada yine bir çocuklar için şortlar. Kız çocuklar için bunlar sanırım. on yedi doksan dokuz. Şöyle kumaşını da şunu göstereyim. Çok güzel, yumuşak. Terletmez de, üşütmez de. Şu eşofman takımı on bir doksan dokuz. Çok güzelmiş. Oğluma yaşı varsa hatta alabilirim. dört beş yaş var. Şöyle bakın. Bunu oğluma alıyorum. Şöyle Adidas'ın var. <laughs> yirmi dört doksan dokuz. Adidas'ın eşofman takımı yirmi dört doksan dokuz. Burada yine biraz daha büyük çocuklar için şortlar. Bakın. Şu on üç doksan dokuz, on bir doksan dokuzmuş. Adidas'ın on üç doksan dokuz. Kız çocuklar için yine spor kıyafetleri. Şunlar on dört doksan dokuz taytlar var. Şöyle ayakkabılar var. Bunlar da on dört doksan dokuz. Şöyle polarlı takımlar var. Tam olarak polar değil ama benziyor. on dört doksan dokuz çok iyi. Yine şöyle eşofman takımları. Şu da on dört doksan dokuz. Bakın şöyle sarılısı da var. Şu Adidas'ın siviti yirmi yedi doksan dokuz. Yine eşofmanlar bu şekilde. Bir bakın eşofmanlar on sekiz doksan dokuz. Şu tayt on bir doksan dokuzmuş. Şu polar eşofmanlar on bir doksan dokuz. Skechers'ın bu ayakkabıları bakın, çocuk ayakkabıları otuz dokuz doksan dokuz. Adidas'ınkiler yirmi altı doksan dokuz. Kız için olanlar otuz yedi doksan dokuz. Yine bu standart Adidas ayakkabıları otuz bir yirmi yedi. Bakın şu Adidas'lar yirmi beş doksan dokuz. Bunlar yaklaşık kırk numaraya kadar var sanırım. Küçük çocuklar ve gençler için. Bakın şöyle buranın kendi markaları var. Şu ayakkabılar ne kadarmış hemen bakalım. yirmi dört doksan dokuz. Şu bot waterproofmuş. Bunların fiyatına bakalım.
Şu arkasında da var. yirmi bir doksan dokuz. Bunlar indirimdeymiş gördüğünüz gibi kırmızı etiketliler. Yine şunlar da indirimde. Böyle çocuk atletleri. Bakın şöyle tişörtleri. Bu tişört beş doksan dokuzmuş. Bu eşofmanlar. Sivitler yine. Bakın sekiz doksan dokuz. Bu da yirmi beş, otuz dört. Böyle gidiyor.